Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu oynanacak ve haftanın ikinci adayı da belli olacak. Peki hangi takım kazanacak ve haftanın ikinci adayı kim olacak? Bununla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya geldim. Ayrıca dün akşam önceden de zaten video paylaşmıştık ve mavi takımın kazanacağını ve büyük ihtimalle Sercan'ın aday olacağını zaten söylemiştik ve öyle de oldu. Yine yanılmadık ki zaten Survivor başladığından beri ben her bölüm için analiz videosu çektim ve kendi tahmin ve analizimi sizlerle paylaştım ki bu zamana kadar sadece bir tanesi yanlış çıktı ki onu da başka bir yerden, yani açıkçası başka bir sayfanın sahibi bana söylemişti ve hatta emin olduğunu söyledi ki zaten yalan çıktı ve onun ardından bütün videolar benim kendi tahmin ve analizlerim. Yeni bölüm fragmanına baktığımızda ise yeni bölümde olaylardan bir tanesi Pınar ve Aleyna'nın tartışması ki fragmanın başında da yer alıyor. Hatta Pınar fragmanın sonuna doğru konseyde Aleyna'ya ağır ithamlarda bulunuyor ve Sünger Bob falan diyor. Zaten Aleyna da ona kısa boylusun gibi şeyler söylüyor. Tabii tam izlemediğimiz için bir şey diyemem ama fragmanda gördüğünüz kadarıyla sizler hangi tarafı haklı buluyorsunuz veya hangi tarafı tutuyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca ikinci dokunulmazlık oyununun fragmanında Pınar oyun alanında bu sefer de Nefise'ye bir söz atıyor. Nefise'nin onu seçmesi karşılığında. Ki ben açıkçası burada Nefise'yi haklı buluyorum ve Nefise'yi de %100 savunurum. Çünkü Nefise oranın en iyi kadın yarışmacılarından bir tanesi, hatta en iyisi bile diyebiliriz. Ve her zaman Nefise güçlü isimlerle oynadı. Ben Nefise'nin daha kendi isteğiyle çıkıp zayıf bir yarışmacı seçtiğini görmedim. Ben bu kısımda Pınar'ı haksız buluyorum ve Nefise'nin performansı gayet de iyi ve oranın en iyi kadın yarışmacılarından bir tanesi. Bir de Merve Aydın'ın performansının düşeceğini zaten ben söylemiştim. Merve Aydın çok fazla Seda ile oynuyordu ve Seda'nın gitmesiyle Merve'nin performansı daha da düşecek diye düşünüyorum ben açıkçası. Dokunulmazlığın fragmanında da gördüğümüz gibi oyun deniz parkuru ve ortak engellerin de olduğunu görüyoruz ki Pınar'la Aleyna'nın ufak bir gerginliği de parkurda gözüküyor. Birbirlerini ittiriyorlar. Yani bu akşam keyifli bir parkur ve oyun bizi bekliyor.
Konseye baktığımızda Özgür ve Turabi arasında da yaşanan bir gerginlik var ve Özgür Turabi'ye karşı herkesin joystick'i Turabi'nin elinde diye bir şey söylüyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz Özgür'e katılıyor musunuz? Yoksa Turabi'yi mi haklı buluyorsunuz? Çünkü önceki yorumlarda Turabi'nin üstüne fazla gidiliyor gibi bir şeyler de yazmıştınız. Çok fazla da uzatmadan asıl konuya gelmek istiyorum. Bu akşam haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanır? Benim kendi tahmin ve fragman analizime göre ben tekrardan mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Peki sebebi ne? Onu da şimdi sizlerle paylaşacağım. Fragmanı dikkatli izlediğimizde zaten kırmızı takımda birazcık gerginlik olduğunu görüyoruz. Onun devamında bir yarışmacı yani Yağmur'un kaybettikten sonra bağırdığını görüyoruz. Orada da mavi takımın diğer yarışmacıları alkışlıyor. Yani mavi takımdan oynayan bir yarışmacı ki büyük ihtimalle ben Nefise'nin olabileceğini düşünüyorum veya Seda. Bu iki isimden biri Yağmur'la oynadı ve kazandı ki Yağmur da orada sinirden bağırıyor. Ayrıca fragmana da baktığımızda Ada konseyinde kırmızı takımı birazcık daha gergin görüyorum. Ve ayrıca ben teker teker değerlendirdiğimde mavi takımı su parkurunda daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu benim kendi tahmin ve analizimdi. Ayrıca kırmızı takım kaybederse kim aday olur? Ben bu akşam Ersin'in aday olacağını düşünüyorum. Fakat olası bir durumda mavi takım kaybederse de %100 Yaman potada olur. Yani bu akşam %100 Yaman veya Ersin ikilisinden biri potada olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan kim aday olur? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, destek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.